Evet, 18 Haziran'da yapılması gereken genel seçimlerin deprem nedeniyle ertelenip ertelenmeyeceği veya Mart 24'te yapılacak yerel seçimlerle birleştirilip birleştirilmeyeceği bir iki gündür tartışılıyor. Bu tartışmaya muhalefet partisi seçimlerden en karlı çıkabileceğimiz ölçüsüyle bakarak yorumlar yapıldığı görülüyor. Yine iktidar partisinin daha dezavantajlı olacağı, lehine olacağı gibi açılardan bakılıyor. Konu bu açılarla değerlendirilecek bir konu değil. Önemli bir mağduriyet yaşandı. 10 vilayetimizde seçimlerin düzen içerisinde yapılmasını etkileyebilecek içerikte, kapsamda olduğu görülüyor. Objektif olarak bu konunun değerlendirilmesi lazım. Yine mahalli seçimlerin 9 ay sonrasına yapılması, tarihlerin yakın olması nedeniyle pekala birleştirilebileceği makul bir şeydir. 18 Haziran'da yapılacak olsa bile bir yasa değişikliğiyle mahalli seçimler 18 Haziran'a da alınabilir. Dolayısıyla seçimin ertelenmesiyle alakalı anayasa değişikliği gerekiyor ister istemez. 18 Haziran'ın değişmesi için mecburen anayasa değişmesi gerekiyor. Onun güçlükleri de anlaşılıyor. Pekala mahalli seçimler 18 Haziran'a alınabilir. Veyahut da anayasa değişikliğiyle daha ileri bir tarih düşünülebilir. Ancak depremin niteliği, yaşanan mağduriyetlerin kapsamı dikkate alınarak seçim tarihinin belirlenmesi lazım. Muhalefetin veya iktidarın lehine aleyhine olacak ölçülerle bakılmaması lazım. Bilindiği üzere Plandemi Bağımsızlar Hareketi olarak plandemiye ve küresel işgale karşı çıkan bizler 81 vilayette bağımsız milletvekili adaylarımızla seçime girme hazırlığımız var. Yine Cumhurbaşkanı adayımızla seçime gireceğiz. Biz muhalefetin iktidarın da karşısında değiliz, yanında da değiliz. Biz tamamen plandemi ve küresel ekseninde, işgal ekseninde seçimlerin şekillenmesi amacıyla seçimlere giriyoruz. Biz hangi tarih olursa olsun gireriz. Hazırlıklarımız var, yapılıyor. Ancak seçim tarihinin de koşulların gereği olarak, objektif olarak tespitinde isabet olacaktır. Görüşümü bu şekilde açıklamış olayım. Saygılar.